Merhaba arkadaşlar. Bugün evet şey yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun burada? Evet tamam. Tak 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 tak. Evet. Ya arkadaşlar, burada sen ne yapıyorsun? Abicim bir dakika, yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş yavaş. Aa, kafa gitmiyor. Dur bakalım, nerede adam, nerede? Nerede nerede? Lan kafa gitmedi. Hayret ya böyle. Evet arkadaşlar, basıyoruz. Tır tır tır. Neredeler? Neredeler lan? Adam var orada. Tok tok. Değmedi. Tok tok. Tok tok. Abicim beni alma abicim. Abicim bir kaçayım ben abicim. Lan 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 lan. Arkadaşlar evet. Tok tok. Baskın basandır. Güzel kafayı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tur nerede? Diğeri nerede? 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 Önümüzde çıktı bir şey. Öl lan, öl lan. Nerede nerede diye. Tır. Tık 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 tık. Başka bir yerde adam sesi geldi. Tık tık. Tık tır. Öldük öldük. Öldük öldük. Yaz kaldı. Tırrrr. La la lan, diğer silah çek. Lan. Of. Ölme ölme. Tık tık. Lan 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 lan. Ölme ölme. Tık tık. Tok tok. Tok tok. Tok. Öldük be. Adam basacağız şimdi. Adam beni öldürdü. Evet, beni öldürdü. Sen miydin ben öldüren? Aa, yine öldürdü. Aa. Yine bastım adamı. Sen beni öldürdün demek. Şarjım çok az. Seni alacağım ben. 70 seviye olabilirsin. Adam. Lan lan dondu. Neyse gel hadi, bekliyorum lan, bekliyorum. Tamam hadi gel gel, bekliyorum. Tamam gelmiş. Kaçma lan.
Ya bu benden kaçıyor. Tırr tak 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 tak. Tırr. Lan lan kafa etmiyor lan. Lan arkadaş mı oluyorsunuz lan buradan? Sen neyse hadi gelin lan gelin lan. Lan bir bombaya kaç kişi öldü? Senin ağzını burnunu kırdım. Geliyorum lan. Sen miydin lan? Yok sen değilin. Yok sen de değildin. Sen miydin lan? Biraz arkadan tarama, senin ağzını burnunu kırarım. Ağzını burnunu kırarım. Tarama bak, tarama kardeşim. Arkadaşlar başladı. Şu an şarjda oynuyorum. Şarjım az, o yüzden donabilir telefonum. Hadi bismillah. Evet, adamlarımız nerede? Başladı. Evet, buradan bir gardiyan alalım bakalım. Altımızda bir adam var. Senin ağzını burnunu kırarım. Senin ağzını burnunu kıracağım bekle. Sen bekle. İniyorum aşağı. Evet evet evet. Neredesin? Bam bam. Sen bana mı sıkacaksın sen? Ha? Sen bana mı sıkacaksın? Yanımız az ya. Nerede ya bu? Nerede nerede? Kilimi çalma lan. Tırrrr. La buna değil mi la? Lan değil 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 değil. Lütfen değil değil değil. Bu. Tırrrr. Tırrrr. Nerede nerede başka? Oğlu dur emi oğlu. O şaka yapmıştım. Şaka yapmıştım ben. Arkadaşlar baskın basandır, adam bomba attı. Ne bombası yolluyorsun orada? Kendine eledi bot. Mal mısın sen? Sen niye kendine eliyorsun kardeşim? Bak bak bak. Her yerden adamlar var arkadaşlar. Bilmiyorum nereye gideyim yani. Nerede nerede başka nerede? Aa, adam aa, tırr. Adam. Lan kaçma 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 lan kaçma. Kaçma emmi oğlu kaçma. Neredesin? Neredesin? Neredesin bak kendi konuşuyorum. Neredesin? Nerede? Bak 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 bak. Beni arkalıyormuş bak. Bak bak nasıl koşuyor. Troll boyan bağladın oğlum. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ayar gitti. Ayar gitti. Ne oluyor lan? Selamun aleyküm. Lan bir de bana yumruklama yapma, ağzını burnunu kırarım. Hadi hadi gel de göreyim seni. Hadi gel de göreyim ben seni. Gel de göreyim. Hadi gel de göreyim. Lan hemen gidin içeri bari benim kilim ol lan lan lan.
Senin ben ta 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 bilmiyorum. Hadi bir adam daha var mıydı? Kardeşim, abicim, ablacım bak varmayın. Ya sen nereye kayboluyorsun lan sen? Ya bomba atma gibi durumun ağzına. Bomba atma, hadi bomba atma. Hadi bomba atma. Bak bir de sana rushlayayım, kafa bile atamıyorsun lan. Neredesin? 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 Ağzını burnunu kırarım hayatı falan oyunu. Nerede? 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 Başka adam var mı? Bakalım, evet burada red. Oo, pusmuş mu? Lan lan kafa etme. Ben orada seni çok seviyorum. Lan lan kafa etmedi lan. Seviyorum seni, seviyorum. John Sis, John Sis. John Sis arkadaş. Evet. Bak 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 bak, bombalamaya başladı bombacı Kazım. Evet, bombacı Kazım. Bombacı Kazım kendini öldürdü mal. Salak, kendini niye öldürüyorsun lan? Aha, butlaştık. Neredesin? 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 Tırrrr, tırrrr, tık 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 tık, tırrrr, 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 tırrrr. Araba sesi gibi oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Uf kafayı çok fena, çok fena. Bir ifadeli kafa gider mi? İfadeli. Lan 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 lan. Uf çok fena. Çok fena. Neyse arkadaşlar, video çok uzun oldu. Kapatıyorum. Montaj yapacağım.